Selamlar dostlarım, mükemmel bir görüntüyle karşınızdayım. Bugün köy binası on hesabımızdayız ve efsane bir şekilde geliştirme yapacağız. Ganimetlerimiz dop dolu, toplayacağımız şu anda görüyorsunuz ki çok güzel bir görüntü sağlamış. Altın ve X'lerin görünüşü çok güzel. Sonuçlar kısmında kan oyunlarımızın arkadaşlar ödüllerimiz var ve burada on yedi tane ödülümüz bizi bekliyor. Bunları da sezon bitmeden toplayacağız. Hemen hatta alabildiğim her şeyi bir almaya çalışıyorum sizlerle konuşurken. Bu arada arkadaşlar umarım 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 gününüz güzel geçiyordur. Ee, bu videom bu şekilde. Belki günün ikinci videosu olarak arkadaşlar atmışımdır. Bana hiç belli olmaz. Ee, ama günün ikinci videosu olarak atmadıysam da size güzel bir haberim olsun. Günün ikinci videosu olarak arkadaşlar videolar üretmeye çalışacağım. Ve dokuz tane yüzümü verdim. Burayı bastık. sekiz tane yüzü verdim. Burayı bastık. Ve arkadaşlar yedi tane yüzü verdim. Burayı geliştirdik. Ve buraya da abi ben ne yapıyorum? İlk olarak şöyle bir şey göstereceğim. Hepsini kaldır diyorum. Duvarlarımızı görüyorsunuz. yüz yetmiş altı tane duvarımız lazımmış. Onları şu anda neredeyse fullüyoruz yani. Efsane hareketler bunlar. Arkadaşlarım geldim bir laboratuvara. Bu birikim, bu birikmiş olan ganimetimizi bir harcayalım. Ee, kral ve kraliçeye bir bakış atacağım. Kralım otuz iki bin, kraliçem elli altı bin. Yani ben buradan istediğim bir askeri, daha doğrusu düşündüğümüzde ben köy binası onum, köy binası on bire doğru gidiyorum. Köy binası ondayken siz olsanız ne yapardınız? Binicim son seviye. Atıcımı iki yapsam kullanır mıyım pek fazla bilmiyorum. Sanki cadıyı üç yapmam lazım gibi. Çünkü cadı arkadaşlar şu anda en pahalısı. Cadıyı ben bir üçe yollayayım. Sonra ben bir bunu, bunu bitireyim. Sonra arkadaşlar geleyim. Golemi beş mi yapsak? Bunu bassam. Aa bastım bu arada. Bunu bassam deyip bastım. Bir tane bundan, bir tane bundan bastım. iki saatte o biter. Yarın arkadaşlar yeni şeyi hallederiz. Değil mi? Bir sıkıntı oluyor mu? iki gün sekiz saat ya da üçüncü de bastık. Garanti olsun arkadaşlar. Geldim şimdi buraya. Birazcık köye baktım. En pahalı şey nedir diye sormadan önce köyümüze baktığımızda bunlar bu şekilde. Kahraman kitabımız arkadaşlar duruyor. Kraliçeyi bastım ve kraliçeyi otuz iki yaptım. Efsane geliştirme yapıyorum arkadaşım. Sen evet sana diyorum. Bir like atmayı çok görme. Hani yazıktır günahtır, bir like bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler diyorum. Ee, birazcık <laughs> hani bu konuşmamı umarım itici bulmazsınız. Hani böyle sizlere bir nasıl diyeyim rica etmeyi pek fazla bilmiyorum. Yani nasıl anlatsam bir şey isterken çekinerek istiyorum. Ama bunu istemem gerekiyor. Çünkü YouTube'da arkadaşlar like etkileşimi arttırıyor. Hani daha fazla kişinin önüne çıkma ihtimalimiz artıyor. Desteklerinizi bekliyorum. Ailemiz büyürse çok güzel olur. Ee, ciddi anlamda Clash of Clans çekmeyi, oynamayı çok seviyorum. Ama ne yazık ki çok fazla zaman ayıramadığım için bana kızıyorsunuz. Bunun farkındayım. Ama toparlıyoruz. Toparlayacağız. Toparlayacağım. Yapacağız bunu.
Şimdi taş var mı diye bakıyorum köye. Taş varsa taşı alıp taşların yanına koymak istiyorum. Ama şu anda ne taş gördüm ne bir şey gördüm. Yani diyorum ki arkadaşlar, ben bir bunu şöyle şuraya koysam. Tamam mı? Koydum bir. Geldim bunu buraya koysam. Koydum iki. Geldim bunu buraya koysam. Koydum üç. Var ya, bunu böyle yan yana yan yana yan yana dizeceğiz. Bu arada burada bayağı bir ödül var. Hepsinde ünlem yazıyor. O ünlemleri arkadaşlar bitirmeye çalışacağız. Bu yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Kraliçemiz elli dokuz bin istiyor. Klan Kalem'de ganimet kesinlikle vardır. Ve kraliçemiz arkadaşlar, aa basamıyorum. Basmak istiyorum lütfen. Çok az kaldı, bir tane savaş çıkacağız. Bu garanti olacak. Ee, hemen en pahalı ne var diye baktığımızda ordu kampını ben hala basmamış mıyım? Bana yazıklar olsun. Bas bitsin arkadaşım. Ordu kampını arkadaşlar erkenden fullleyin. Ordu kampını bu şekilde fullledim. Geldim buraya, bununla bunu da aldım ve bunu alamıyorum. Altın ürünümüz de var. Bunları da kullanamıyoruz. İksir ürünümüz de burada duruyor. O zaman ben bir altını ben bir fullleyerek bitireyim. Neye harcayabiliriz? En pahalı altına hava patlayıcısı var diyor. Bir tane bunu kullandım. Başka en pahalı ne var? Hava patlayıcısı mı var diyorsun. Yo, havam var. Güzel. Farklı farklı savunmalar iyidir arkadaşlar bu arada. Ve geldim buraya, duvarımızı bitirelim. Duvar bastım bir, duvar bastım iki ve duvar bastım üç olmadı. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Süper. Bazen arkadaşlar korkuyorum. Bu kadar emek kayıtta boşa gider diye korkuyorum. Ve geldim köy binamıza. Elmaslı işim yok diye arkadaşlar bunları elması kullanacağım. Ee, çünkü işimiz yok elmasla. Yani o yüzden satmaya gerek yok. Elması kullanmış olmayacağım. Direktmen bu şekilde harcayacağız. Ondan sonra geleceğiz. Buradan tekrar yerine koyacağız. O ürünümüz duracak. Kötü günler için o orada kalsın. Bunları arkadaşlar geliştirebiliriz. üç milyon diyor. iki tane inşaatçım var diyor. Şu anda acele etmek istemiyorum. Hemen isterseniz gelin bir şurayı toplayalım. Buraya baktığımızda ünlemlere bir bakıyorum. Kara iksir sondamızı e, alabilmek için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hemen bir savaş çıkıp geliyorum. sekiz yüz bin yeter ya. sekiz yüz binlik ben ganimet bulamam büyük ihtimal. Hemen güzel bir köy çıksın, geliyorum. Arkadaşlar efsane bir köy buldum. altı bin dört yüz kara iksir diyor. Bana bin kara iksir lazımdı. altı bin kara iksir bulduk. Harika oldu bu. Ve hemen e, klan kalemde ne var? Balon var. Hava saldırısı yapmadığım halde niye bu var diye sorarsınız arkadaşlar. Çünkü ben rastgele bir şekilde klanlardan asker almam dolayı böyle bir şey olmuş oluyor. Ben o yüzden diyorum ki bir tane ben bunu buraya atayım. Bu bir yıkılsın. Zaten paramparça olacak, yıkıldı. Bu böyle kafasına göre birazcık gitsin. Bununla bunu dondurursam arkadaşlar en azından ittiremez derken donduramadım. Hava soğumasını nasıl donduramadım ya? Parmağımın ayarı yok arkadaşlar. Neyse, balonlar da burada ufak tefek iş yapmış oldu. Ve hemen buraya birazcık temizlik. Bunu buraya bıraktım. Kraliçemi de arkaya attım. Bir tane buraya büyücü, bir tane buraya büyücü. Sağ ve sol güzel bir şekilde temizlenecek.
Ondan sonra rakibin kraliçeyi de alacağız. Ve kral kraliçemizle beraber içeriye giderken binicilerimize destek olmuş olacak bize. Bu iş bu kadar kolay olmuş olacak. Bunu buraya attım. Bunları buraya koydum. Duvar kırıcımı da sallıyorum böyle rastgele. Çok da önemli değil çünkü. Ve artık herkes içeriye doğru gidiyor. Kraliçeyi alırsak daha da kolay olacak ya. Şu kralla kraliçeyi bir almak istiyorum. O yüzden birazcık bekleyeceğim. Acele etmeyeceğim. Ve barbar kralımız kraliçe doğru gitti. Bomba kulesi top herkes ona vuruyor. Pat bir tane çarpma attım, yok oldu bu arada. O da gidiyor. Tamam. Kraliçe ölmesin diye kraliçeyi vuran yerden arkadaşlar biniciğimi yolluyorum. Kraliçem çünkü hemen ölsün istemiyorum. Bu arada temizliğe benim sürem yetmemeyebilirmiş. Temizliğe sürem yetmemeyebilir. Bomba kulesi birazdan patlayacak. Kraliçeyi aktif etsem mi bilmiyorum çünkü okçuğa çıkıp etrafı temizlemeye devam eder diye. Bina erken yıkısında arkadaşlar binayı e, vururken direktmen kraliçeyi aktif ettim. Bir tane iyileştirmeyi de buraya yolluyorum. Biniciğimin hiçbiri ölmeyecek ama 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 şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu köyü üç diyememe ihtimalimiz var. Umarım köyü üçleriz ya. Süremiz yetmez diye çok korkuyorum. Yani cidden şu an sadece süreden korkuyorum. Ve biniciler de hiç dağılmadılar. Biniciler keşke ikiye falan ayrılsaydınız. Bu kadar, bu kadar, bu kadar zor. Bir dakikada bu köyü temizledim arkadaşlar. Bilmiyorum. Hadi oynat bakalım. Arkadaşlar şu yukarıyı biliyorsunuz ki ikiye ayrıldılar orada ve onun sayesinde bence köyü üçledik. Normalde hepsi aynı yere gitseydi bence üçlenmezdi. İkiye ayrılıp köyü üçlemeyi başardık ve efsane bir ganimet aldık. Şu ganimetin güzelliğine bir bakın ya. Arkadaşlar hemen geldik köye. Buradan kraliçemizi bir üst seviyeye yükseltiyorum. Ondan sonra gelip buradan aynı orduyu basıyorum. Çünkü savaşlar bu şekilde keyifli oluyor. Bir tane inşaatımız var. Bunun farkındayım. Ama ama en önemli şey arkadaşlar burası. Burayı birazcık toplayacağız. İnşaat kitabı diyor. Geldim buraya. Hangi görev yapabiliriz diye. Şu anda görev yapabileceğim arkadaşlar bir şey yok. Ve sezon ödülleri almak istiyorum. Bu yüzden bunu bitirdim ve bunu da bitirdim. iki yüz elmasımı verdim çünkü bu hesapta elmas çok fazla arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Bunları topladım. Ve hemen kraliçemiz neredesin? Kraliçenin kostümünü arkadaşlar şu an takamıyorum ama bunu bitirebiliriz. Bunu bitirirsek ne olur? Bitirirsek bence iyi olmaz. Çünkü arkadaşlar şöyle bir olay var. Kare iksirim yok zaten. Hani rünü de kullanmayı düşünmüyorum. Rünü kullanmam gerekiyor ama değil mi? Rünü kullanmam gerekiyor. O zaman şöyle yapıyoruz gençler. Kraliçemizi tekrardan bir üst seviyeye yükseltiyoruz. Ve rünümüzü kullanıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar rünü kullandıktan sonra tekrardan kraliçemizi bir üst seviyeye gönderiyoruz. Var ya efsane bir şekilde ganimet harcaması yaptık. Bunun farkındayım. Umarım siz de arkadaşlar fark etmişsinizdir. Birazcık altın harcamamız gerekiyor. Altını harcadım, hemen yerine koydum. Ödül boşa gitmesin diye arkadaşlar çok fazla uğraşıyorum. İki adet kaynak iksiri diyor.
Kaynak iksirine çok da fazla gerek var mı ya? Bas gitsin be abicim. Bir daha bas gitsin be. Hemen ikisini gel bakayım. İkisini hemen şuraya yerine koyduk. İksir ürünü de lazımmış. İksire ne yapılabilir bilmiyorum bu arada. Topla abicim. İksire yapacağımız en güzel şey duvar geliştirmek ama bize altına geliştirebilirsin diyor. Şuraya ben bir geliyorum dostlar. İksiri duvarı geliştirdim. Ondan sonra buraya geldim. Altına geliştirebiliyorsun diyor. Çünkü iksirimiz yetmiyormuş. Buradan da iksir falan yetmiyor. Buraya, bu ne? bir nokta beş yüz yirmi. Bu ne abi? bir milyon beş yüz yirmi bin. Bu nasıl bir sayı? Bastım. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Gitgide ucuzladı, fark ettiniz mi? Heh, iksir geldi. İksir, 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 iksir. Hop bitti. Tamam mıyız? Tamamız. Bence güzel. Bir sıkıntı yok gibi ya. Altına bastım, altına bastım. İksir, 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 iksir. Süper. İksirimiz arkadaşlar neredeyse bitmiş bulunmakta ve şu anda tam anlamıyla bitmiş bulunmakta. Ondan sonra geldim köy binamıza, iksir ürünümüzü kullan diyorum ve fullledim depoyu. Depo tekrardan <laughs> fullendi. Abiciğim inanılmaz bir şekilde gelişme yapıyoruz. Kahraman iksirini bitirdim. Şu an kahramanımız yok çünkü zaten. Ee, güç iksirimizi de sat abicim, yapacak bir şey yok. Şu an güce ihtiyacımız yok. Duvar yüzümüzü aldım. Başka da bir şey. Bunlar kaldı. Bir yan köye bakalım. Bu köyümüze yan köye bir milyon yetmiyor. bir milyon yetmiyorsa dostlarım. Ee, bana bir milyon iksir lazım bu arada ya. Yani almak istiyorum buradan bir milyon iksiri. İksiri bunu geliştirsek geliştiremiyoruz değil mi? Siri bir sakin ol. Bunu geliştirsek arkadaşlar gelişmiyor. Ee, diğer depomuz nerede bizim? Kaynaklar. Bir dakika. Deponun diğeri nerede? Kör mü oldum? Ne yaptım ben ya? Heh, buradaymış. Buraya saklanmış bu. kırk dakika diyor. Bitirdim arkadaşlar, milyonu gördük. iki yüz otuz binlik bir harcama yapabilir miyiz? Çünkü büyük ihtimal bize bunu vermeyecek. iki yüz otuz binlik harcama yapmadan veremeyecek gibi. Bir dışarı satmak istiyor musun? Ha, fazlalığı mı satıyoruz? Tamam. Fazlalığı satıyorsak sıkıntı yok. Ben unuttum bir anda. Hani fazla mal göz çıkarmaz yani. Fazlalığı sattık şu anda. Bunu da onardım bu arada. Süper oldu. Çok iyi denk geldi. Tamam. Fazlalığı satıyormuşuz ya. Sıkıntı yok. İnşaatçı X ürünü arkadaşlar. İnşaatçı X ürünümüzü bence bir kullan diyelim. Ondan sonra buradan bir al diyelim. Sağ salim bu da bittiğine göre ciddi anlamda var ya, bitti bitti, çok şükür bitti yani. Hava sahası yapmayı çok seviyorum. Dark Oak'ları fullleyip balonu da fullleyebiliriz ondan sonra diye düşünüyorum. O yüzden Dark Oak'u bastım. Ve şimdi arkadaşlar yapacağımız tek şey kalıyor burada. Bunları bir toplamak. Bunu aldım. Her şeyin kitabını aldım. Altını almak istiyorum gibi. Ya da bir dakika, bunu satalım. Hani elli iksir elli iksirdir ya.
Sat dostum. Yanlış şey mi, yanlış şey mi sattım? Oh. Yan tırsmadım değil arkadaşlar. on altı bin kara iksir. Mükemmel bir kara iksir. O yüzden ben bunu on altı bin kara iksiri alamıyorum değil mi şu anda? Allah Allah. on altı bin diyor ama alamıyorum ki. Hazinemde yer yok diyor. Nasıl sığacak? Neyse. Engel küreği almam gerekiyor çünkü çok taşıyorum arkadaşlar. İnşaatçı hızlandırmayı alıp inşaatçı hızlandırabiliriz. Bir de altın alayım. Ya da altın almayacağım bu sefer ya. Altın <laughs> çok harcadık. Arkadaşlar. Geldim buraya. Ee, son inşaatçımızı dolduralım istiyorum. Büyü fabrikası mı? Büyü fabrikası kesinlikle gelişmesi lazım bir şey. Ben bunları niye geliştirmemişim ya? Niye bu kadar çok geç kalmışız? Bastım arkadaşlar bir. Aa, barbar da basmadık. Bu arada benim başka inşaatçı hızlandırmam yok muymuş? Allah bizi ne etmesin arkadaşlar. Topla. Aldım. Ucuz. Ucuzken alalım. Şimdi bir şeyi bitirebilirim. Yani havanı bitirebilirim. Havan bitti. Buna barbar karı basmayı düşünüyorum. Barbar karı bassak bitirebileceğim bir şey var mı ya? Her şeyin kitabı bu. Şu anda harcayamam ben bunu. Arkadaşım sekiz milyon mu? Ee, o zaman şöyle yapalım. Şurayı bir fullleyelim dört milyona. Ondan sonra şurayı bir fullleyelim üç nokta iki milyona. Ondan sonra şurayı fullleyelim beş milyon mu? Şurası yetmiyor. Şunu bir ikiye ayırıp şunları bir fullleyelim. Bir tane daha şunları fullleyelim. Şunu da bu araya sokalım arkadaşlar. Bence oldu. Bak bence mükemmel oldu. Çok büyük işler başardık. Ee, bu yaptıklarımızı hiç küçümsemeyin arkadaşlar. Aşırı bir şekilde geliştirmemizi yapıyoruz. İnşaatçı hemen geldi. Oradan da hızlı hızlı götürüyor. İnşaatçıları böyle bir tık daha hızlandırabilsek iyi olacaktı. Ama sorun yok. Şu anda bu şekilde hazırız. Ve bir tane daha şundan, içeriye en yakın olan şey bu gibi. Bir tane daha bunu aldım. dokuzuncu yıl dönümü pasında arkadaşlar buraya diktim, tamam mı? Efsaneyiz. Mükemmeliz. Sezon sonu ödüllerimizi arkadaşlar toplayacağız. Hemen geliyorum. Dostlarım sezon ödülleri toplayıp geldim. Birazcık geç gelmiş olabilirim. Ciddi anlamda araya bayağı bir gün girdi. Ee, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. İnşaatçıya sokmadan önce ben direktmen kraliçemi basıyorum. Ondan sonra gelip barbar kralımı basıyorum. Ondan sonra kara iksirle işimiz bitmiş oluyor. Bunlar kalktığında ben tekrardan basacağım. otuz beş seviye oluyor kraliçem. Bu mükemmel bir sayı bu arada. Hani cidden iyi bir sayı. Ve e, on altı milyon altın ve iksirim var. İlk olarak geldim laboratuvarda ne geliştirebilirim diye baktığımda laboratuvardan da arkadaşlar e, arkadaşlar ben golem bas, e, golem diyorum, dev bastım ya. Eksi çünkü birazcık harcama yapmamız gerekiyor.
üç tane inşaatçım var. Kışlayın bir tanesini basabilirim. Çünkü artık madenci gelsin. Köy binası on olduk. Çok ilerledik. Madenci gelsin artık. Ondan sonra bir tane ilk sayı büyücü kölesi. Havanı basalım ya. Havanlar bitsin istiyorum. Zaten çok pahalı. Ve bir tane inşaatçım bana kalacak, tamam mı? O bir tane inşaatçıya da arkadaşlar büyük ihtimal e, havan iki tane basmaya gerek yok gibi X'lerini falan da basabiliriz. Beni biraz şu anda basamam. Çok fazla X'im var. O yüzden bana arkadaşlar şu anda gerekli iksir miktarı, altın miktarı üç milyon. Ben geldim buradan şöyle boydan boya geliştirmiyorum. Buraya geldim. Boydan boya dokuz milyon iksirimi verdim, geliştirdim. Buraya geldim beş milyon altın verdim, geliştirdim. Buraya geldim arkadaşlar. bir milyon dur. O kadar pahalı değil şu anda. bir milyon. bir milyon verdik. bir milyon verdim. bir milyon verdim. bir milyon verdim. Bir tane daha milyon verdim. Daha da milyon vermeyeceğim arkadaşlar. İksiri altını topladık. Yok bir tane daha. Oy, iki tane daha milyon verebiliriz bu arada. Bir iksir ya bir altın topladım, bir milyondan fazla altın geldi. Fark ettiniz mi? Çok güzeldi. Bunu şu anda kullanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir dahaki videomuzda bize lazım olur. Ve geldim buradan X'lerini bir üst seviye yükselttim. Bu şekilde tüm inşaatımız dolmuş oldu arkadaşlar. Videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.